on dokuzuncu soru yine bir problem sorusu. Sadece sütlü kahve yapan bir makine az sütlü yüzde yirmi beş süt oranı ile iki yüz mililitre olarak bir bardakta yapıyormuş. Bol sütlü de yüzde seksen süt oranı ile üç yüz mililitre bir bardakta yapıyormuş. Makinenin süt haznesine altı litre süt doldurduktan sonra on bardak bol sütlü kahve alınmış. Buna göre kalan sütün tamamıyla en fazla kaç bardak az sütlü yapılır diye soruyor. Şimdi bol sütlü arkadaşlar bir bardak üç yüz olduğuna göre biz bu üç yüzün yüzde seksenini bir hesaplamaya denersek eğer burada sıfırlar gidecektir. iki yüz kırk mililitre süt kullanılıyor. Şimdi on bardak bol sütlü kullanıldığına göre o halde iki bin dört yüz mililitre süt kullanılmış. E, altı litre süt demek ne demek arkadaşlar? altı bin mililitre demek. E, altı bin mililitrenin iki bin dört yüzü kullanıldığına göre geriye kalan ne kadar kaldı arkadaşlar? Hemen çıkartma işlemini yaparsak üç bin altı yüz mililitre geriye kalmış. Şimdi az sütlü kahveye bakalım. Az sütlü kahvede iki yüzün yüzde yirmi beşini kullanıyormuş. Yani iki yüz çarpı yirmi beş bölü yüz yaptığımız takdirde de az sütlü de ne yapıyor arkadaşlar? elli mililitre kullanıyor. E, üç bin altı yüz mililitreyi kaç bardak e, da bitiririz? O halde üç bin altı yüz bölü elli seçeneğinde cevabı buluruz. Burada sıfırlar gidecektir. üç yüz altmışı elliye böldüğümüzde arkadaşlar cevabı yetmiş iki olarak E seçeneğinde buluruz.